Evlerin anlamlarına devam ediyoruz. 4. ev, 5. ev ve 6. evden bahsedeceğim bu videoda. Şimdi 4 ve 5 ve 6. evde artık biraz yakın çevreye, dışarıya açıldığımız evler diyebiliriz. Konular bunları içeriyor. 4. ev, aile, nerede doğduğumuz, yaşamın ilk koşulları, çocukluk koşullarını da anlatır. Hatta babadan gelen, babayı da anlatır. Şeylerimiz, atalarımızdan gelen bazı şeyleri de bize anlatır. Biraz köşe ev olduğu için ayrıca aynen ASC olduğu gibi 4. evde köşe evi olduğu için çok etkili bir evdir. Hatta bu hayatın sonlanması nasıl olacak, nasıl bir yaşamın sonuna doğru gideceğiz, bunları da anlatan bir evdir. Eğer zorlu gezegenler varsa biraz daha zor olacaktır. Çünkü biz köşe evlerden daha büyük etkiler alıyoruz. Aileyi anlatır dedik. Beşinci ev bizim daha çok kişisel yeteneklerimizin artık ortaya çıktığı, kendimizi becerilerimizle ifade ettiğimiz bir alandır. Aynı zamanda çocukları anlatır, hamileliği anlatır, cinselliği anlatır, aşk konularına buradan bakarız. Aynı zamanda hobilerimiz, sportif faaliyetlerimiz, eğlence nasıl algıladığımız, nasıl ortaya koyduğumuz, dediğim gibi yine burada bir gezegen ve bir açı durumuna göre değerlendiriyoruz bütün bunları. Altıncı ev ise artık biraz daha açılıyoruz ve bizim aile yakınlarımızı da gösteren bir alandır orası ve bir iş çevresine girmişizdir artık. Günlük rutinlerimiz nasıl akıyor, İş koşullarımız nasıl, hatta evcil hayvanlara da buradan bakarız. Biraz zorlu bir evdir. Yani zayıf ev deriz biz 6. eve. Buradaki herhangi bir gezegen ya da zorlu bir gezegen olduğunda da biraz sıkıntılı durumlar yaratabilir bize. Ama iyicil olduğunda burada çok daha rahatlıkla akar. Günlük rutinler, koşturmacalarımız, bunların hepsine biz 6. evden bakarız. Dediğim gibi yakın akrabalar falan da buradan gözlemleyebiliyoruz. Görüşmek üzere.